Şimdi makinede piko yapmak için yapacağım önce iğnenin bir tanesini çıkartmak. İğneyi çıkartıyorum. Ayağımı değiştiriyorum. Kordon ipim buradaydı. Alttan onu çekiyorum. Şöyle buraya çıkarttım, bıraktım. Daha sonra normal bu piko ayağımı takıyorum. Normal ayak. İpin bir tanesini geliyorum, çıkartıyorum buradan. İpleri zaten dediğim gibi hani normal iplikte takıyorsunuz. Tabii ki pikoda ve sarmada bu iplik kullanılmıyor. O zaman normal floş ipliğimi, yani parlak ipliğimi kullanacağım. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu gevşettiğim, yani vidasını gevşettiğim yerin o vidayı sıkıyorum. Hani yerinden bollaşıp düşmesin diye. Bu şekilde şu anda makine pikoda.